Oyunçak kanalının yeni videosuna herkes hoş geldi. Bugünkü videomuzda ProMods'un 2.56 sürümünü Euro Truck Simulator 2 oyununun 1.41 sürümü için nasıl indirip nasıl kuracağımızı kolay, hızlı ve pratik şekilde sizlere anlatacağım. Hemen videomuza geçelim isterseniz. Evet, siz tarayıcınızı açarsınız ya da yeni sekme açarsınız. 7 zip download deyip enter tuşuna basıyorsunuz. En üstteki siteye tıklıyorsunuz. Download 7 zip diyor. Burada sizin bilgisayarınıza hangi sürüm uyuyor ise ben bunu indireceğim. Siz de herhangi birini seçip indirebilirsiniz. Sonra ProMods'un orijinal sitesine geliyoruz. Ben bu linkleri aşağıdaki açıklama kısmına ekliyor olacağım zaten. Oradan da kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi bizi ilgilendiren burada iki tane menü var. ProMods Europa ve Middle East On. İlk başta ProMods Europa'ya giriyoruz. Def dosyanızı yaratın. İlk adım def dosyanızı yaratmak. Bu dosya deneyimli kullanıcıların ince ayarlar yapabileceği seçenekler barındırmaktadır diyor. Def dosyanızı yaratmak için buraya tıklayınız demiş. Biz de buraya tıklıyoruz. Yeni sekmede açıyoruz. Bu arada bu 7 zip sekmesini kapatabiliriz. Orada bir işimiz kalmadı. İndirdik zaten burada gördüğünüz gibi. Burada def dosyasının oyun içi ayarlarını nasıl yapacağını bize soruyor. Biz de onları seçiyoruz. Kabin içi ses seviyesi demiş. Biz buna ben normal iç ses dedim. Hasar seviyesi demiş. Bu aracı bir yere çarptığınızda aldığı hasarla alakalı. Ben hasar yok olarak seçtim. Siz istediğiniz iki kat hasar, normal hasar, istediğinizi seçebilirsiniz. Bitki örtüsü yoğunluğu. Bu seçenek sizin bilgisayarınızın performansıyla alakalı bir şey. İşte yakın mesafe sadece düşük performanslı PC, standart mesafe demiş normal performanslı bilgisayar için, uzak mesafe yüksek performanslı, ultra uzak mesafe artık böyle sadece aşırı yüksek performanslı bilgisayarlar için demiş. Ben en düşüğünü seçeceğim. Şimdi izleyicilerin bilgisayarlarının nasıl bir performansa sahip olduklarını bilmediğim için siz bilgisayarınız nasıl bir performansa sahipse buradan o seçeneği seçip o şekilde devam edebilirsiniz. İşte burada renk ayarları var. Rehber harita yol rengi demiş. İşte haritanın rengi, navigasyon rengi vesaire vesaire. Bunları ben oynamıyorum. İsterseniz siz oynayabilirsiniz ya da oynamayabilirsiniz. Burada harita zoom uyumluluğu demiş. Eğer başka harita kombinasyonları kullanıyorsanız bu kutucuğu işaretleyin demiş. Bunu biz işaretleyeceğiz ve oluştur diyeceğiz. Oluştur dediğimiz an ProMods def ve 256 yani 2.56.scs dosyasını indirmiş bulunmaktayız. Bizim bu sayfada bir işimiz kalmadı. Bunu kapatabiliriz. Sonra tekrar bu sayfaya geldik. 2 nolu adıma gidiniz diyor. Biz oraya tıkladık.
Burada indirme <coughs> pardon, bugün biraz hastayım, üzerinize afiyet. Burada iki farklı indirme seçeneği sunmuş bize Promods'un sitesi. Hızlı seçenek, tek dosya, hızlı sunucu, reklam yok vesaire vesaire demiş. Bu ücretli bir seçenek. Biz yavaş seçeneği, işte ben yine herkesin indirebileceği şekilde olsun diye yavaş seçeneği seçeceğim. İşte burada bölünmüş dosya. Burada part part indireceğiz. Standart download dedik. Promods'u oynayabilmeniz için DLC'lere ihtiyacınız vardır. Lütfen Complete sayfasından bütün DLC'lere sahip olduğunuzu kontrol edin demiş. Bu çok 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 önemli. Euro Truck şu an kurduğumuz mod ProMods Euro Truck 2, Euro Truck Simulator 2 oyununun 1.41 tam sürümü için ve bütün harita DLC'lerine sahip olmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Yani vay sonra efendim olmadı, şöyle oldu, böyle oldu demeyin. Buralarda dikkatli izleyin. Sonra işte olmuyor, neden olmuyor diye sorularla karşılaşmayalım. Ha sorunuz olursa da aşağıda yorum yapabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Şimdi biz bunu sırayla indireceğiz. 2-2 indireceğiz. Çünkü ücretsiz olarak indirdiğimiz için zaten site daha fazla indirmemize izin vermeyecek. Yeni pencerede açılır diyor. Tıkladık. Şurada bir mavi bar var, görüyorsunuz. Bu mavi bar dolacak ve dosyamız inmeye başlayacağız. 2-2 indireceğiz zaten. Bu şekilde ve inmeye başladı gördüğünüz gibi. İnmeye başladığı an onu kapatabiliriz. Sonra ikinciye geçeceğiz. İkinciyi de aynı şekilde mavi barın dolmasını bekleyeceğiz. Hadi bakalım. O da dolacak ve ikinci dosyamızı da gördüğünüz gibi indirmiş bulunmaktayız. Şimdi bunları sırayla bu şekilde 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane dosyayı buradan indiriyoruz bilgisayarımıza. Benim bilgisayarımda zaten var. Tekrar tekrar indirmenin bir mantığı yok. Hem videoda hızlı bir şekilde ilerlemiş oluruz. Bunların hepsi indikten sonra bilgisayarımıza Promods'un logosuna tıklıyoruz. Tekrar ana sayfasına geliyoruz. Bu sefer Middle East Add-on menüsüne tıklıyoruz. Burada tekrar bize diyor ki def dosyanızı yaratın. Ki unutmayın, biz başta zaten def dosyamızı yaratmıştık. O yüzden bize yeni bir def dosyasına ihtiyacımız yok. Hemen iki nolu adıma gidiniz diyor. Tekrar işte iki seçenek sunuyor indirmek için. Yine biz yavaş seçeneği seçeceğiz. Şuraya tıklıyorsunuz. Middle East Add-on Pack ve 2.56 dosya boyutu 85 MB'miş. Buraya da tıklıyoruz. Tekrar bizi başka bir sayfaya yönlendiriyor. Mavi barın dolmasını bekliyoruz. Bekleyelim bakalım. O da bu şekilde inecek.
Dolduktan sonra inmeye başladıktan sonra tabi bakın bu bir hata değil. Ben çünkü iki dosyayı iptal etmemişim indirmesini şunları. O yüzden dedim ya iki dosya iki dosya indirmemize izin veriyor site ücretsiz olduğunda. Size de böyle bir hata çıkar. Ve bu önemli bir şey değil. Bunu kapatıp bu iki dosyanın inmesini bekleyebilirsiniz. Şimdi ben tekrar basayım. Bir hata olmadığını göreceksiniz. Mavi bar doluyor. Siz de ona dikkat edin. Yani bu indirdiğiniz dosyalar indikten sonra 3. 4. veya işte 5. 6. şeye bakın inmeye başladı bile. Bunu da iptal edeyim. Evet arkadaşlar, Promods'un sitesinde de işimiz bu kadar. Sonra indirilenler klasörüne geçelim. İndirilenler klasörümüzde 7 zip download burada duruyor. Sonra Promods'un kendi sitesinden 10 tane dosya indirmiş olmamız gerekiyor. Bunları kafamız karışmasın diye hemen bu indirdiğimiz 7 zip'i çift tık yapıp evet deyip install next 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 deyip kuruyorsunuz. Benim bilgisayarımda zaten kurulu olduğu için ben tekrar kurmuyorum. O yüzden buna gerek yok. Onu kapattık. Kafamız karışmasın diye de şöyle bir şey yapacağız. Bunları Ctrl X dedik, kestik, masa üstüne geldik. Yeni dedik, klasör dedik. İşte Promods yazamadım. Promods yine yazamadım. Promods 2.56 diye bir klasör oluşturdum. Bu klasörün içine neden yapıştıramadım? Seçememişiz. Ctrl X veya sağ tık yapıp kes dedik. Sonra bu masa üstünde oluşturduğumuz promods 2.56 klasörüne gelip bunun içine yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi Promods'un kendi sitesinden 10 tane dosya indirdik. Bunların dosya boyutu 1.84 GB'mış. Sonrasında <coughs> affedersiniz. Bu Promods'un bizim işimiz bunlarla ve buradaki def. Şöyle bir liste şeyine gelsek daha rahat anlatacağım. Evet. Sonrasında promods 2.56 klasörünü sıkıştırılmış bir şekilde indireceğiz. Klasöre ayıkla diyeceğiz. O klasöre ayıklana dursun. Kafa karışmasın diye böyle açıklayıcı tane tane anlatıyorum her şeyi. Bu indire dursun. Sonra burada da bu diğer Middle East at 10'da Orta Doğu haritası. O da 2.56 sürümüyle birlikte geldi. Onu da biz kuracağız.
%97 kaldı, %98. Evet, bunu çıkardık. Sonra Middle East Add-on'a geldik. Klasörü ayıkla dedik. Onun da klasörü ayıklanmasını bekliyoruz. Şimdi bize lazım olan şu, şu ve şu. Öncelikle ProMods def, bu oluşturduğumuz def dosyası. Bunu Ctrl C veya sağ tık kopyala yapıp bilgisayarıma gelip belgelerim Euro Truck Simulator 2 mod klasörüne giriyoruz. Eğer sizin mod klasörünüz yoksa, oyunu daha yeni indirdiyseniz ya da satın aldıysanız, kurduysanız burada bir mod klasörü olmayacaktır. Sağ tık yapıp yeni klasör deyip küçük harflerle mod yazabilirsiniz. Ve sizin de böylece bir mod klasörünüz olmuş olur. Öncelikle bu def dosyamızı mod klasörünün içine atıyoruz. Sonra gelip bu Middle East Add-on, yani Orta Doğu haritasının bu iki SCS dosyasını alıyoruz. Bunları da mod klasörüne yapıştırıyoruz. Sonra geri geliyoruz. Bizim asıl ProMods 2.56 sürümü için SCS dosyalarımız bunlar. Bunları da Ctrl C dedik, kopyaladık, mod klasörüne yapıştırdık. Totalde bizim mod klasörümüzde şimdi bakın kaç tane dosya olması gerektiğini ve boyutunu da sizlere söyleyeceğim. Siz de oradan kontrol edersiniz. Eğer bir yanlışlık varsa videoyu başa alıp tekrar izlemenizi tavsiye edelim. Bize totalde 9 tane SCS dosyası mod klasöründe olacak. Bunların dosya boyutu da 7.67 GB. Şimdi oyunumuza girelim. Buradaki sıralama vesaire, o da çok önemli. Hemen size onu da anlatayım. Oyunumuza girdik arkadaşlar. Bu menü geldiğinde burada duruyoruz. Mod yöneticisi diyoruz. Şurada görüyorsunuz. Mod yöneticisine girdik. Burada mod klasörüne attığımız o ProMods dosyaları hepsi gözüküyor olacak. Bunlara sağ çift tıklıyoruz. Hepsine çift tıklıyoruz. Çift tıklıyoruz. Bu sağ tarafa atıyoruz. Bu sağ kısma. Çift tıkladık. Çift tıkladık. Evet, bu kadarmış. Toplam sayalım 9 tane mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane. Şimdi bunun sıralaması çok önemli. Şimdi ilk sırada buradan önceliği azalt ya da arttır deyip bu seçenekleri kullanarak dosyalarımızın sıralamasını, SCS dosyalarımızın sıralamasını ayarlayabiliyoruz. En üstte ProMods Middle East Add-on Def dosyası olacak. Onun altında ProMods Middle East Add-on'un Assets paketi olacak. Bu şekilde yaptık. Bu ikisi bu şekilde olacak. Diğerine de ProMods'un def, o oluşturduğumuz Def dosyası gelecek. O da şu. Definition yazıyor. Onu da 3. sıraya koyduk. Sonrasında map gelecek. ProMods map. Bunu da 4. sıraya koyduk. 5. sırada ProMods Media olacak. Medya paketi. Bunu da 5. sıraya aldık. Sonra zaten burası 1, 2, 3 olacak. Bu şekilde olacak. Model 1, Model 2, Model 3. En altta da ProMods Assets paketi olacak. Bu sıralamada bu kadar. Buraya dikkat edelim. Bu sıralama çok önemli. Sonra değişiklikleri onayla diyoruz. Ve bu şekilde kaydediyoruz. Sonra oyuna devam et diyelim. Evet, oyunumuz açıldı. Hemen harita kısmına gelelim. Bakalım. Zaten ben en son Kirkenes'teydim. İşte kirkenes maden yolu da ProMods'un içinde, şu meşhur Kirkenes yolu. Bu tarafta gördüğünüz gibi şu bölümde de bir video çekmiştim. Karlı yollar vesaire burada var. Bolungarvik'te. Şu şekilde yeni şehirler, yeni yerler geliyor. Burada Mersin, Osmaniye, İskenderun, Antakya bizim Türkiye'den Kıbrıs tarafı geliyor. İşte Orta Doğu dediğim kısım da burası. Orta Doğu haritası dediğim Middle East at 10'da bu kısım. Şurada da Batum ve Poti diye Azerbaycan'ın iki şehri geliyor. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer yapamadıysanız, sizin olmuyorsa videoyu tekrar başa sarıp dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Eğer bu adımlara uyarsanız herhangi bir sorun olmadan ProMods 2.56 sürümünü gayet sağlıklı bir şekilde oynamaya başlayabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. O halde günaydın, iyi günler ve iyi geceler. Görüşmek üzere.